Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. E K P S S tarih denemelerini es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için on iki tane bilgi dolu güzel sorun var değerli arkadaşlarım. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Oynatma listesine de mutlaka göz atalım. Hadi bakalım, ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Türk devletlerinin kısa sürede yıkılmasında etkili olan birden fazla sebep vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu sebeplerden biri olarak gösterilemez? Değerli arkadaşlarım, Türkler kısa sürede neden yıkılıyordu Türk devletleri? Gök Tanrı inancının benimsenmesi. Cevabımıza ulaştık. Veraset anlayışındaki belirsizlik. Kimin tahta geçeceği belli olmadığı için kısa sürede yıkılmışlardır. Çin baskıları. Çin'in politikası neydi? Böl, parçala ve yönet. Veraset anlayışındaki belirsizlikten dolayı taht kavgaları kaçınılmaz olmuştur ve ayrıca boylar arası mücadeleler devletin kısa sürede yıkılmasında etkili olan önemli etmendir. Cevabımız A şıkkı. Gök Tanrı inancının benimsenmesi kısa sürede yıkılmalarında etkili olmamıştır değerli arkadaşlarım. Tek tanrı inancı e, halkın devlete olan bağlılığını da artıracaktır. Çünkü kut anlayışını beraberinde getirecekti. İkinci sorumuz. Türk İslam dünyasında ilk eserler Karahanlılar döneminde yazılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu eserlerden biri değildir? Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alındı. Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmud tarafından. Muhakemetül Lügateyn bu dönemde değil, bunu bırakalım. Atabetül Hakayık Edip Ahmet Yükneki tarafından, Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alınmıştır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Piri Türkistan olarak bilinir Ahmet Yesevi. Cevabımız Muhakemetül Lügateyn. Şimdi bu eser değerli arkadaşlarım Ali Şir Nevai tarafından kaleme alınmıştır. Ve Ali Şir Nevai Karahanlılar döneminde değil, Timur Devleti döneminde yaşamıştır. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen bilgiler hangi hükümdar döneminde yaşanmıştır? Mengüceklere son verilmiştir. Sudak Limanı alınmıştır. Şimdi Mengüceklere niye son verdi? A T S B'yi sağlamak için. Sudak Limanı'nı niye aldı? Kırım'ın Sudak Limanı'nı deniz aşırı seferler için aldı değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? İzzettin Keykavus Sinop'u ithalat ve ihracat merkezi yapmıştır. İkinci Mesut'u geçelim zaten. E, Kösedağ Savaşı'ndan sonra pek fazla bilgi yok. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Samsun ve Antalya alındı. Alaaddin Keykubat doğru cevabımız. Birinci Kılıç Arslan merkezi İznik'ten Konya'ya taşıyan Türkiye Selçuklu hükümdarıdır. Cevabımız en parlak dönem olan Alaaddin Keykubat dönemi olacaktır. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan etkenlerden biri değildir? Osmanlı nasıl kısa sürede büyüdü? Etkenler nelerdi? Veraset. Cevabı ulaştık. Birazdan geleceğim. İskan, Osmanlı'nın Balkanlarda uygulamış olduğu yerleştirme politikası. İstimalet, Osmanlı'nın uyguladığı hoşgörü politikası. Kısa sürede büyümesinde etkili olan en önemli etkenlerdir. Coğrafi konum, Osmanlı Moğollara komşu değildi. Balkanlarda siyasi birlik olmadığı için, güçlü bir devlet olmadığı için Osmanlı kısa sürede büyümüştür. Ancak veraset anlayışı Osmanlı kısa sürede büyümesinde etkili olmamıştır.
Veraset sonrasında değişiyor. Bakın değerli arkadaşlarım. Verasetin amacı otoriteyi güçlendirip taht kavgalarını sınırlandırmaktır. Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinde etkili olan bir etmen olmamıştır. Şunu deseydi mesela otoritesini güçlü tutuyor deseydi onu alabilirdik. Ama veraset çok dolaylı yoldan alınacağı için kabul etmiyoruz. Beşinci sorumuz. İstanbul'un bilim ve kültür merkezi olabilmesi için Fatih Sultan Mehmet Han tarafından İstanbul'a getirilen matematik ve astronomi bilgini kimdir? Takiyüddin Mehmet üçüncü Murat döneminde İstanbul'da ilk rasathaneyi açan kişidir. Uluğ Bey Timur Devleti döneminde yaşamış, rasathanesiyle ünlüdür değerli arkadaşlarım. Hüseyin Baykara yine Timur Devleti döneminde önemli çalışmalar yapmıştır. Ali Kuşçu doğru cevabımız. Lagari Hasan dördüncü Murat döneminde roketle uçuşu gerçekleştiren kişidir. Cevabımız Ali Kuşçu olacaktır. Ali Kuşçu hem Timur hem de Akkoyunlar döneminde yaşamıştır. Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nin doğuda en geniş sınırlara ulaştığı antlaşma olan Ferhat Paşa Antlaşması hangi padişah döneminde imzalanmıştır? üçüncü Mehmet dönemi ile ilgili bizim bilmemiz gereken Haçova Meydan Savaşı'dır değerli arkadaşlarım. üçüncü Murat doğru cevabımız. dördüncü Mehmet döneminde imzalanan en önemli antlaşma Bucaş Antlaşması'dır. Osmanlı batıda en geniş sınırlara ulaştı. dördüncü Murat döneminde imzalanan en önemli antlaşma Kasr-ı Şirin Antlaşması'dır. Günümüz Türkiye-İran sınırları çizildi. birinci Ahmet döneminde imzalanan en önemli antlaşma Zidvatoruk Antlaşması'dır. Osmanlı Avusturya üzerinde siyasi üstünlüğünü kaybetti. Cevabımız bin beş yüz doksan üçüncü Murat dönemi olacaktır. Yedinci sorumuz. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın olumsuz etkisinden kurtulmak isteyen Osmanlı Devleti hangi sistemi uygulamak durumunda kalmıştır? Şimdi Osmanlı ne yapacak? Devletin ileri gelenlerinden, zengin olanlardan para alacak. İşte biz buna ne diyeceğiz? Esham diyeceğiz. Yani iç borçlanma diyeceğiz değerli arkadaşlarım. İç borç. Müsaadere sistemi Fatih tarafından getirilen bir sistemdir. Devlet adamlarının mallarına el koymalıdır değerli arkadaşlarım. İltizam, sıcak para akışı, kul sistemi devlet adamlarını öldürebilme hakkı, kafes birinci Ahmet döneminde getirilen sistemdir. Padişahlar şimşirlik dediğimiz odada tutulur değerli arkadaşlarım. Ve bu da gelişimlerini kısıtlar. Cevabımız iç borçlanma olacaktır. sekizinci sorumuz. Sözü edilen antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bu antlaşma ile Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü büyük devletlerin garantörlüğü altına girmiş ve bununla beraber Avrupa'nın hukukundan da faydalanma fırsatı elde etmiştir. Şimdi Berlin Antlaşması ile Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu. Ayrıca Elviye-i Selase Ruslara bırakıldı. Aystefanos yani Yeşilköy Antlaşması Büyük devletlerin araya girmesiyle imzalanmıyor. Yerine Berlin geliyor değerli arkadaşlarım. Hünkar İskelesi Osmanlı ile Rusya arasında imzalandı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanına karşı. Paris doğru cevabımız. Bükreş Antlaşması ile Osmanlı ilk defa bir azınlığa imtiyaz verdi. O azınlık Sırplardır. Cevabımız Paris olacaktır. Tarihi vereyim çünkü bir Bükreş Antlaşması daha var. Paris olacaktır değerli arkadaşlarım. Dokuzuncu sorumuz. Osmanlı tarihinde en büyük idari birim olan eyaletin başında yer alan kişi kimdir? Şimdi sancak, sancak beyi sancakların başında. Kadı kazalardadır değerli arkadaşlarım. Köylerdedir. Kadı naibi bazen yardım ediyor. Hukuktan sorumlu kişi sancaklarda yine kadıdır. Beylerbeyi doğru cevabımız. Kazasker kadı ve müderris ataması yapar. Yüksek davalara bakar. Sadrazam padişahın vekilidir değerli arkadaşlarım. Olmadığında işlere sadrazam bakar. Cevabımız Beylerbeyi olacaktır. Ne demek hocam? Vali demek. Anlaştık mı? Tikimizi ve olarak yaptık. onuncu sorumuz. İnkılap tarihi. Trablusgarp Savaşı öncesi İtalyan ve Ruslar arasında yapılan gizli antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Yani artık yavaş yavaş birinci Dünya Savaşı'na doğru geliyoruz ve devletler arası bloklaşmalar başlıyor. Bükreş Antlaşması ikinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşmadır. Az önceki Sırplara verilen ayrıcalıktı. Londra Antlaşması birinci Balkan'ı bitirdi değerli arkadaşlarım. birinci Balkan Savaşı'nı bitiren antlaşma. Rakoniki doğru cevabımız. Atina Antlaşması ikinci Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı ile Yunanistan arasında imzalandı sevgili arkadaşlarım. İstanbul Antlaşması ikinci Balkan Savaşı'ndan sonra hem Bulgaristan hem de Sırplarla imzalandı. Azınlık hakları görüşüldü. Cevabımız Rakoniki Antlaşması olacaktır. on birinci sorumuz. Halil Paşa önderliğinde Kutül Amare Zaferi'nin gerçekleştiği cephe aşağıdakilerden hangisidir? Irak cephesi doğru cevabımız. Hicaz cephesinde kim var hocam? Hicaz cephesinde Fahrettin Paşa var. Yani yani Fahrettin Paşa ne olarak bilinir? Ö S Y M sorabilir. Medine Müdafi. Medine Müdafi ya da Çöl Kaplanı. Suriye Filistin cephesinde Mustafa Kemal Paşa var. Çanakkale cephesinde Cevat Çobanlı, Mustafa Kemal ve Seyit Onbaşı'yı unutmuyoruz. Galiçya müttefiklere yardım cephesidir. Cevabımız Irak olacaktır. Osmanlı'nın son zaferi olarak bilinir. on ikinci sorumuz. Yukarıda söz edilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Milli mücadelenin ateşi yakılmıştır. Protesto genelgesi olarak bilinir. Mustafa Kemal bunu özellikle belirtiyor. Protesto mitingleri düzenleyin diyor. Havza doğru cevabımız. Amasya Tamimi milli mücadelenin amacı, yöntemi ve gerekçesi belirtildi. Samsun raporu Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetine gönderdiği rapor. Doktor Esat Işık raporu. Biliyorsunuz ki Doktor Esat Milli Kongre Cemiyeti'nin lideridir değerli arkadaşlarım ve raporunda ilk defa Kuvayi Milliye teriminden bahsetmiştir. Buna da dikkat etmemiz lazım.
Kuvayi Milliye teriminden ilk defa bahsetti. Erzurum Kongresi toplanma açısından bölgesel, aldığı kararlar açısından ulusal bir kongredir. Cevabımız Havza olacaktır. Sorular bu şekildeydi. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.